Yıl bin dokuz yüz on dört. Avrupa kıtası her an patlamaya hazır. Avrupa devletleri ekonomik nedenlerle kıtaya sığamaz hale gelmiş, birbirlerini yok etmek için bütün güçlerini ortaya koymuşlardı. Tam bu sırada Avusturya Veliahtı Ferdinand bir Sırplı tarafından öldürüldü. İşte bu kıvılcım, fırsat bekleyen devletler için bir neden gibi gösterilerek savaş başlatıldı. Bir tarafta İtilaf devletleri denilen İngiltere, Fransa ve Rusya, diğer tarafta İttifak devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan ard arda savaşa girince barut fıçısı haline gelen kıtayı ateşlemeye yetmişti.
Bu sırada hasta adam dedikleri Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarını ele geçirmek isteyen devletler, aralarında Osmanlı topraklarını paylaşma planlarını çoktan hazırlamışlardı. iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanlarla bir askeri anlaşma imzaladık. Ertesi günden itibaren yürürlüğe girmek üzere seferberlik ilan ettik. Siyasi durumun kötüleşmesi üzerine yurda çağrılan gambotlarımız çeşitli tarihlerde Boğaz'a geldiler ve keşif hizmetindeki gemiler tarafından içeri alındılar. Keşif görevi sırasında karşılaşılan en önemli olay, on Ağustos bin dokuz yüz on dörtte süratle Boğaz'a yaklaşmakta olan iki yabancı savaş gemisinin görülmesi oldu. Bunlar Akdeniz'deki İngiliz donanmasının izlemesinden kurtularak bize sığınan Almanların Göben ve Breslau kruvazörleriydi. Başkomutanlık daha iki gün önce bu iki geminin içeri alınmaları için müstahkem mevki komutanlığına emir vermişti.
Ertesi gün İngiliz kruvazörü Boğaz'a gelerek kılavuz istedi. Kendilerine Boğaz'ın kapalı olduğu bildirildiğinde Alman savaş gemilerinin içeri neden alındığını sordular. Karakolda bulunan botumuz, başkomutanlıktan almış olduğu emir gereğince Alman savaş gemilerinin satın alındığını bildirdi. Bu gemilere Türk bayrağı çekilerek Göben'e Yavuz, Breslau'a Midilli adları verildi. Çanakkale Boğazı'nın zorla denizden geçilebileceği fikrini Ağustos ayının sonunda o zamanki İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi olan Sir Louis Mallet ortaya atmıştı. Ancak filo geçtikten sonra Çanakkale Boğazı bölgesini işgal edecek bir ordu sağlanmasını istemişti. Bu arada Ruslar, Yunan Kralı Konstantin'den Çanakkale'ye yapılacak taarruz için bir seferi kuvvet sağlayıp sağlayamayacaklarını sordular ve şartlı olarak olumlu cevap aldılar. Yunanlar yarımadayı işgal etmek için ayrıntılı bir plan hazırlamışlardı. Ancak planın uygulanabilmesi için Bulgaristan'ın da Türkiye'ye saldırmasını şart koşmuşlardı. Daha sonra da önce Türkiye'nin kendilerine taarruz şartını eklemişlerdi.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dört sabahı Sivastopol, Odessa ve Novorossiysk önlerinde gürleyen donanmamızın topları Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizi ilan ediyordu. İki gün sonra Ruslar Kafkasya'dan taarruza geçtiler. üç Kasım'da Boğaz tabyalarını on dakika top ateşine tutan İngiliz ve Fransız kruvazörleri savaş ilanlarını fiilen doğrulamış oldular. Çanakkale artık cehennemi bir mücadelenin başlangıcında bulunuyordu. İngiliz filosu Churchill'in verdiği emirle Seddülbahir ve Kumkale'ye ateş açtı. Seddülbahir'deki cephaneliğe tesadüfen düşen bir mermi, şiddetli bir patlamaya ve çevredeki ağır topların hemen hemen hepsinin muharebe dışı kalmasına neden oldu. Bu olay müttefikler, özellikle İngiltere tarafından ortaya atılan Çanakkale Seferi fikrini kuvvetlendirirken, Osmanlılar tarafındansa Boğaz tahkimatının güçlendirilmesi sonuçlarını doğurdu.
bin dokuz yüz on dört Kasım'ı ile bin dokuz yüz on beş Şubat'ı arasında Çanakkale Boğazı savunma sisteminde büyük gelişmeler ve değişiklikler oldu. Savunma mevzilerine yerleştirilen seyyar obüs bataryalarının amacı mayın manialarını korumak, düşman arama tarama çabalarını önlemektir. Topların yerlerinin denizden saptanmasını zorlaştırmak için belli yerlerde ara ara siyah duman çıkararak ateşi üzerlerine çekecek biçimde yapılmış sis cihazları kurulmuştu.
Toplar susturulmadan arama tarama gemilerinin mayın manialarını temizlemesi olanaksızdı. Churchill, Ege'deki İngiliz filosu komutanı Amiral Carden'a tarihi mesajını gönderdi. Çanakkale Boğazı'nın yalnız gemiler tarafından zorlanmasının mümkün olabileceğini kabul eder misiniz? Mayın patlatıcılarla donatılmış nispeten eski muharebe gemilerinin kullanılacağı ve bunların önünden mayın patlatıcıları ve tarayıcı olarak kömür gemileriyle ticaret gemilerinin yol açacağı düşünülmektedir. Neticenin önemi ağır kayıpları mazur gösterecektir. Görüşlerinizi bana bildiriniz.
Amiral Carden şöyle cevaplar. Çanakkale Boğazı'na bir baskın yapılabileceği kanısında değilim. Boğaz belki çok sayıda gemiyle yapılacak geniş bir harekatla zorlanabilir. Bu pek tedbirli mesajda Londra'daki ümitleri körükleyecek hiçbir şey yoktu ama Churchill'e istediği ipucu verilmiş oldu. Geniş bir harekatla Boğaz'ı zorlama. Bütün bu gelişmeleri çok yakından izleyen iki askeri ateşe vardı. Biri İngiltere'nin İstanbul'daki son ateşesiydi. Durumun nelere mal olabileceğini kavruyor, raporlarının ve hatta karış karış gezerek bizzat işlediği Gelibolu Yarımadası'na ait haritaların bile değerlendirilmemesine içerliyordu.
İkinci askeri ateşe ise Osmanlı İmparatorluğu'nun Sofya ateşesi Yarbay Mustafa Kemal'di. Dünyanın siyasi ve askeri durumunu çok yakından izliyor, değerlendiriyor, savaşın sonucunu daha o günlerde tahmin edebiliyordu. İmparatorluğun savaşa girmesine, Alman askeri heyetinin gelmesine hiç taraftar olmamıştı. Ancak savaşa girildikten sonra da aktif bir görev almak için çok uğraştı. Nihayet iki Şubat bin dokuz yüz on beşte Tekirdağ'da kurulmakta olan on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na atandı. Bu tümen daha sonra Maydos bölgesine gönderilmiştir. İşte bu atama Yarbay Mustafa Kemal'den Çanakkale'de harikalar yaratan, muharebelerin ve seferin akışını değiştiren büyük komutanı, çökmekte olan imparatorluğun üzerine yeni bir güneş gibi doğan büyük Atatürk'ü yarattı.
Churchill'in mimarlığını yaptığı Çanakkale'nin denizden zorla geçilmesi projesinin harekat planı şöyleydi. Uzak mesafeden yapılacak bombardımanla tabyaların birer birer düşürülmesi esasına dayanan dört kademeli taarruz öngörülüyordu. İki kademede istihkamların direkt ve endirekt bombardımanı, üçüncü kademede mayınlı sahaların temizlenmesi, son kademede de Marmara'ya ilerlemek. Ve böylece vatanımızın kaderine yönelik bir harekat, Amiral Carden'ın atış serbest emriyle on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte topların kustuğu ilk mermilerle başlıyordu.
Ne yazık ki kahredici sanılan bu kuvvetin temsilcileri büyük bir yanlışlık içindeydiler. Zira Türk'ü hala tanıyamamışlardı. Bunu on sekiz Mart'a kadar birkaç zorlama izledi.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Günlerden Perşembe. Deniz dalgalı. Mart ayının kurşuni günlerinden biri. Yüzen çelik kaleleri andıran kruvazörler ve muhripler armadasını günün ilk ışıkları kuşattığında on sekiz muharebe gemisinin renkleri büsbütün koyulaşmıştı. Şafakla birlikte İngiliz ve Fransız filosu üç hat halinde boğaza yaklaşmaya başladı. Bu andaki genel durum İngiliz resmi tarihçisi General Olgander tarafından şu şekilde belirtilmekteydi. Türklerin sıhhatli ve şiddetli ateşine rağmen taarruz başlangıçta güzel gelişti. Saat on üç kırk beşte düşman obüslerinin ateşi devam etmekteyken istihkamlar hemen hemen susmuş gibiydi. Gemilerden birçoğu defalarca isabet aldığı halde bu ana kadar olan zayiat yok denecek kadar azdı.
Anlaşılıyordu ki bu ana kadar düşman hala ümitli ve mağrurdu. Fransız zırhlıları verilen emir gereğince yer değiştirmek için mezarları olacak olan Erenköy körfezine doğru hızla ilerlemeye başladılar. Tam bu sırada Bouvet aniden büyük bir patlamayla sarsıldı. Yan yattı ve iki dakikadan daha kısa bir sürede alabora olarak altı yüzün üstündeki mürettebatının hemen hemen tamamıyla birlikte bir duman ve buhar bulutu içinde kaybolup gitti. Bouvet'in battığı yerin yakınında manevra yapmakta olan Inflexible da bir mayına çarparak kötü bir şekilde yan yatmaya başladı. Üç dakika sonra da Irresistible'ın yan yatmakta olduğu görüldü. Bu sırada dikine inen bir mermi Suffren'de ağır hasara neden olmuştu. Amiral de Robeck, Ocean'ın komutanına Irresistible'ı yedeğe alması için emir verdi. Artık sahil bataryalarımız iyice coşmuştu. Irresistible'a yardıma koşan Ocean zırhlısının komutanı, gemisinin kıç tarafındaki patlamayla son komutunu verdi. Gemiyi terk edin. Gemi ağır ağır suya gömülüyordu. Diğer gemilerde ağır yaralar almışlardı.
Ortaya çıkan mayın tehlikesi muharebeyi bir anda çok kritik duruma getirmişti. Bu yeni durum yeni bir kararı gerektiriyordu. Amiral de Robeck kararını verdi. Geri çekilecekti. sekiz Mart bin dokuz yüz on beş sabahı puslu ve yağışlı bir havada Nusret mayın gemisinin düşman kontrolündeki Erenköy koyuna döktüğü yirmi altı mayın düşman kruvazörlerinin birçoğunun denizin dibini bulmasına neden oldu. General Aspinall Olgander, Gelibolu Askeri Harekatı adlı eserinde muharebeden şöyle bahseder.
Pek uygun başlamış olan gün, bu meçhul mayın hattının ortalığı kırıp geçiren zaferi yüzünden tam bir başarısızlıkla sona erdi. Bu yirmi altı mayının seferin talihi üzerindeki etkisi ölçülemez. Sir Colborne Corbett, Harekat-ı Bahriye adlı kitabında o sabahı şöyle anlatır. Bu felaketlerin gerçek nedeninin anlaşılması için çok zaman geçmedi. İşin gerçeği şuydu. sekiz Mart gecesinde Türkler haberimiz olmadan Erenköy koyuna sahile paralel olarak yirmi altı mayın dökmüştür. Balıkçı gemilerimiz de araştırmalar sırasında bunlara rastlayamamıştı. Türkler bu mayınları özel amaçla gemilerimizin manevra sahasına dökmüştür. Gösterdiğimiz bütün tedbir ve çabalara rağmen baş döndürücü bir başarı kazanmışlardır.
Çanakkale Seferi'nin planlayıcısı Churchill o günden şöyle bahseder. bin dokuz yüz on beş yılında bütün Avrupa'da milyonlarca insanın hayatı ortaya konmuş büyük taarruzlar yapılmaktaydı. iki üç milyon asker ölü ve yaralı bulunmakta, dört beş bin savaş gemisi denizlerde dolaşmaktaydı. Ama bunlardan hiçbirisi Nusret'in döktüğü mayınlar kadar savaşın devamında ve düşmanın geleceğinde etkili olacak bir başarı gösterememiştir. altmış sekiz yıl önce bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nda dünyanın en çetin savaşlarından biri yapıldı ve büyük bir zafer kazanıldı. Birbiriyle hiç de denk olmayan iki kuvvetin çarpışmasından doğan bu zafer, araç bakımından yoksul ama göğsü vatan sevgisiyle dolu tarafın zaferidir. Bu zafer dünyanın en güçlü kuvvetlerini temsil eden, en korkunç ve en modern silahlarla donatılmış bir donanmaya karşı, taş ve toprak tabyalar arkasında mermileri karşı tarafa zor ulaşan köhne toplar ve bir günlük atışa bile yetmeyecek cephaneyle Türk kahramanlarının kazandığı bir zaferdir. Burada bir tarafta çelik kalkanlar arkasına gizlenmiş öldürücü silahlar, diğer tarafta vatan aşkını çelikten daha kuvvetli bir kalkan yapan kahramanlar çarpıştı. Ve son zafer, dişini tırnağına takmasını bilen, ocağını ve toprağını savunan tarafa kaldı.
Birinci Dünya Savaşı'nda Irak'taki İngiliz kuvvetlerine komuta ederken kuvvetlerimize esir düşen İngiliz Generali Townsend, Çanakkale zaferi için şöyle der. Avrupa'da hiçbir asker yoktur ki, bu ifademin altını çiziyorum, savunmada Türklerle karşılaştırılabilsin. Örnek olarak Çanakkale'yi vermek isterim. Orada bizim muharebe gemisi ateşlerimizde büyük kayıplara uğrayan birlikler Türk olmasaydı yerlerinde kalamazlardı. Ama Türkler bütün muharebe süresince yerlerinden ayrılmadılar.
bin dokuz yüz otuz Haziran'ında Ankara'yı ziyaret eden ve Çanakkale Savaşları'nda bir kolunu kaybetmiş olan Fransız generali bir konuşma sırasında şunları anlatmıştı.
Safları birbirine karıştıran muharebenin sonunda yaralıları toplayarak taşıdıkları an, yaralılar arasında bir de Türk subayının olduğu görülmüştü. Bu ağır yaralı Türk subayıyla birlikte yarası aynı derecede ağır olan bir Fransız subayı savaş meydanında yan yana yatıyorlardı. Ben akşam yaralıları ziyaret ederken bana teşekkür eden Fransız subayı dedi ki, eğer benim yaralı olarak elimi sıkmaya fırsat buluyorsanız bunun nedeni yanımdaki Türk subayıdır. Çünkü o sargısıyla hem kendi yarasını hem benim yaramı sarmasaydı çok fazla kaybettiğim kan nedeniyle şimdi mutlaka ölmüş olurdum. General Guro buna ilave olarak Türklerle savaşmış olmam çok mert bir milleti yakından tanımama, sevmeme ve ona saygı duymama neden oldu demişti.
Büyük şair Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale şehitlerine şöyle sesleniyordu.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarına, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana.